Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaşçılarımız El Primo, Colt, Bibi, Jesse, Bull, Penny, Poco, Shelly, Brock, Rosa, Nita, Barley ve Dynamike. Arkadaşlar Bibi'yi almıyorum çünkü Bibi kaç rütbe Bibi? Bibi on dört rütbe
Chew on this!
ve biz o yüzden Barley'i alalım. Hepsini on rütbe yapmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Benim diğer hesabım da öyleydi. Hepsi on rütbeydi.
New customers.
Arkadaşlar bu arada e, benim eğer e, videomu beğenip abone olur, abone olup like atarsanız size e, en sevdiğim kitaplardan üç tanesini göndereceğim. Ay, aynen üç tanesini göndereceğim. Biliyorum bunu kullanmam saçmaydı. Arkadaşlar beğenirseniz üç tanesini göndereceğim. E, like atıp beğenip üç tanesini. Bir, bir tanesi Kral Şakir'in son modeli. Yani en son çıkan son model. Öleceğim, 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 öleceğim. İyi toparladım ha. Şöyle yapalım. Hey. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, çıkış. yetmiş beş. Oh. Şampiyonluk mücadelesi geliyor.
New customers.
Lan oğlum ben hiçbir şey yapamadım ki. O top bırak dövüş sonra topu al.
Another round.
Anlatamıyor ki.
Whoopsie.
Bak. Ya tam onu aldım. Adam öldü mü onu görecektim. Neyse Alex.
Adım niye Hamza J K bilmiyorum. Alex yıldız oyuncuymuş. Yalan. Ben yıldız oyuncuyum. Arkadaşlar ben burada çok az deneyimdeyim ama
Customers.
kuşatma girelim o zaman. Arkadaşlar ben deneyimim az ama diğer şeyimde çok fazla deneyimim. otuz altı falan. Ve orada Derli falan var. De- Daryl'ım falan var. Daryl kazanmak kolay aslında. Atsam mı? Yok ya. Bir kişi için kullanılmaz. Ya ben alacaktım. O zaman herkes aynı yere gelir. Onların boss şeyini kullanıyorum abi. Ölün
New customers.
İki bizim kule. Yalnız biz bayağı götürdük.